Mesela biz şeydeyiz, Şam'dayız hocam. Bize bir haber geldi. Haber şu. Halife muhasara altında, evini çevirdiler. Bu haber geldi ya da gelmedi. Süreye göre değişir. Gelmemiş de olabilir. Ya da haber şöyle geldi. Halife muhasara altına alındı, öldürüldü. İsyancılar ne oldu? İsyancılar gittiler. E sonra Hazreti Ali halife oldu. Tamam, şimdi burada şöyle oluyor. Bak bunun mesela şöyle bir kapısı vardır Şia'nın her zaman. Bizde klasik bir geleneğe de dönüşmüş. İl en yezid ve len tezid derler. Yezid'e söveceksen, söv, lanet edeceksen et, ötesine gitme. Babasına gitme yani. Çünkü babasına gitme, Hazreti Muaviye kapı orada. Kapıyı oradan açacak ve devam edecek. Hiçbir şey de orada durmaz. Yani maksadı Hazreti Muaviye değil bu adam. Az öncekini ondan anlattım. Doktrin olarak sahabenin hepsine düşmanlık etmesi gerekiyor. Hazreti Ömer iyiydi ama Muaviye kötüydü. Onun akidesini tamamlamaz. Bunun bir taktik olduğu anlaşılsın diye söylüyorum. Şimdi Muaviye'yi haşa e, deccalmiş gibi anlatıyor, tamam mı? Diyor ki işte iktidar için şöyle... Mesela bunu Hazreti Ayşe hakkında söylemiyor. Hazreti Ayşe de aynı durumdan rahatsız oldu. Talha da aynı durumdan rahatsız oldu. Zübeyir de aynı durumdan rahatsız oldu. Onlara sövse çünkü karşılık alacağını biliyor. Orada daha zayıflattığı pozisyonu bir sahibi bulduğu için sürekli oraya vuruyor. Hani bir boksta mesela adamın karnı rahatsız olduğunca sürekli karnına vurursun ya, onun gibi. Şimdi ben derim ki tam eğer bu bunun alameti olsa, yani bir adamın dinen hıyanet ettiğinin haşa alameti olsa, bunu Hazreti Ayşe hakkında söyle. Müslüman seni nasıl reddedeceğini göreceğin için Hazreti Muaviye hakkında söylesin bunu.